Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Türkiye A Milli Erkek Basketbol Takımı EuroBasket 2025'in yarı finalinde Yunanistan'ı mağlup ederek adını finale yazdırdı. 24 yıl sonra Avrupa Şampiyonası'nda finale çıkan Ay Yıldızlılar göğsümüzü kabarttı. Ve bu galibiyet Avrupa basınında da büyük yankı uyandırdı. Bu sohbette bu muazzam zaferin en kritik anlarını, oyuncuların performanslarını ve bu başarının neden bu kadar yankı uyandırdığını senin için masaya yatıracağız. Hazırsan bu tarihi anı birlikte tekrar yaşayalım.
Kesinlikle tarihi bir an. Yani skor tabelası bir yana sahadaki o enerji, o taktiksel üstünlük ve tabii bunun Türk basketbolu için anlamı çok katmanlı.
Hem de nasıl?
Sadece bir galibiyet değildi bence, resmen bir mesajdı yani.
Aynen öyle. 94-68. Ya bu skor, bu sıradan bir maç sonucu olamaz. Adeta bir basketbol dersi gibiydi, değil mi?
Tam olarak öyle.
Maça 7-0'lık seriyle başlamışız. Fark sürekli açılmış. İlk çeyrek 26-16, devre 49-31, üçüncü periyot 72-50. Yunanistan maçta bir saniye bile öne geçememiş. İnanılmaz.
Evet, bu
Nasıl oldu bu yani? Bu ezici üstünlüğün sırrı neydi sence?
Bence çok net bir oyun planı vardı ve kusursuz uygulandı. Maçın başından itibaren kurulan o agresif savunma, rakibi boğan savunma temel faktördü. Özellikle Giannis Antetokounmpo'yu yavaşlatma stratejisi. Yani mükemmel işledi, sürekli ikili sıkıştırmalar geldi, pas vermeye zorladılar, rahat atış bulamadı.
Evet, o çok konuşuldu.
Avrupa basınının ağlara takıldı demesi boşuna değil yani. Ama olay sadece savunmada değildi tabii.
Doğru.
Hücumda topu çok iyi paylaştılar, hızlı hücumlar, Yunanistan'ın top kayıplarından gelen sayılar. Ritmi tamamen elimize geçirdik. Hem içeriden hem dışarıdan yüzdeler çok yüksekti.
İşte orada bireysel performanslar da devreye giriyor sanki. Yani Ercan Osmani, 28 sayı. Turnuvanın eleme turlarından bu yana bir milli oyuncunun attığı en yüksek skor bu. Acayip bir patlama.
İnanılmazdı gerçekten.
Cedi Osman 17 sayıyla yine skorer kimliğini gösterdi ve Alperen Şengün 15 sayı, 12 rebound, 6 asist. Adam sahanın her yerindeydi resmen.
Komple oyuncu.
Bir de maç sırasında 12 Dev Adam şarkısına eşlik etmesi vardı ya, o anki ruh halini, o inancı çok güzel özetledi bence.
Kesinlikle çok doğru bir nokta. Ercan Osmani'nin o performansı sadece sayı yükünü çekmedi, Yunan savunmasının dengesini de alt üst etti, diğerlerine alan açtı.
Aynen.
Alperen'in çok yönlülüğü, istatistikler zaten ortada ama yani takımın motoruydu adeta. Rebound aldı, oyunu kurdu, sayı attı.
Cedi'nin tecrübesi, kritik anlarda öne çıkması.
Tabii tabii. Furkan Korkmaz'ın dediği gibi o 12 dev adam ruhu işte tam olarak buydu.
Bireysel yetenekler var ama takım hedefi için birleşince böyle bir sonuç çıkıyor. Sahadaki enerji, bencin katkısı, fedakarlık hepsi o ruhun parçasıydı.
Peki bu zaferin tarihi boyutuna bakalım biraz. Tam 24 yıl sonra Avrupa Şampiyonası finalindeyiz. Bu, Cumhuriyet tarihinde ikinci kez oluyor bu.
Evet, 24 yıl dile kolay.
Takım namağlup 8'de 8 yaptı finale kadar ve 15 yıldır resmi maçlarda yenemediğimiz Yunanistan'ı hem de bu kadar farklı bir skorla yendik. Bu rakamlar neyi ifade ediyor? Sadece istatistik mi bunlar?
Yok, çok daha derin bir anlamı var bence. 24 yıllık o final hasretinin bitmesi, özellikle son yıllardaki beklentiler düşünülünce büyük bir psikolojik eşiğin aşılması demek. Bu galibiyet takıma sadece final kapısını açmadı, aynı zamanda o biz bunu yapabiliriz inancını perçinledi. Yani namağlup gelmek ve ezeli rakibini bu kadar net yenmek, takımın sadece yeteneğini değil, mental gücünü ve turnuva boyunca nasıl büyüdüğünü de gösteriyor.
Yurt dışındaki yankılar da bunu doğrular gibi. Avrupa basını işte Türkiye'den Yunanistan'a sert ders, Türkler ezip geçti, Yunanistan çaresiz kaldı gibi başlıklar atmış.
Evet.
Türkiye'nin planlı oyunu, savunma disiplini övülmüş hep.
Bu dış yankılar çok önemli çünkü artık Türkiye'nin sadece yetenekli oyunculardan kurulu olmadığı, aynı zamanda ciddi bir sistem takımı olduğu algısını güçlendiriyor. Koç Ergin Ataman'ın kurduğu o taktiksel yapı.
Kesinlikle.
Ve oyuncuların bu plana sadakati büyük takdir topluyor. Özellikle Antetokounmpo gibi bir süperstarı bu kadar etkisiz hale getiren savunma stratejisinin başarısı Avrupa basketbol çevrelerinde takımın saygınlığını kesinlikle arttırdı. Bu galibiyet tesadüf değil yani.
Ve şimdi pazar günü finalde rakip Almanya. Oyuncular da diyor ya, daha işimiz bitmedi, altın madalyayı istiyoruz. Bu özgüveni gösteriyor artık. Heyecan dorukta.
Evet, hedef artık zirve, şampiyonluk. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor ister istemez. Tüm bu istatistikler, taktikler, rekorlar, bunların ötesinde bu takımın Yunanistan karşısında sergilediği o elle tutulamaz, o soyut ama kritik enerji neydi sence?
Güzel soru.
Belki de o enerji şampiyonluğa giden yolun da anahtarını elinde tutuyordur, ne dersin?
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.